Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta 2 dakikada nasıl sevgili olur yapacağız. Hemen Roblox'umuza girelim. Bekle, neredeydi? Heh. Demin video çektim. Şeyle Brawl Stars'la ilgili. Hemen Brookhaven RP'ye giriyorsunuz. Şeye basıyorsunuz. Girsin. Bekle. <coughs> Şunu şöyle yukarıya yaparım. Evet, tamam. Sunucuya katıl hadi. Burada şeyler yazıyor. <coughs> 2 dakikada bakın. 3-2 dakika. Şöyle karakterim böyle. Kız var mı? Bu arada abone olursanız sevinirim ve like atarsınız. Bir dakika, nerede kız? Kız yok anasını satayım. Kaç kişi var lan? Vay, oha. Aha. Buldum seni diyor. İlk buraya SLB yazıyorsunuz. Selam yazıyorsunuz, yani selam. O da selam yazdı. Buraya bir şey sorabilir miyim yazacaksınız. Bir şey sorabilir miyim yazacaksınız. Bir şey sorabilir miyim yazacaksınız. <coughs> Bakalım. Tabii ki bakın. Tabii ki sorabilirsiniz yazacak. Ondan sonra buraya sev olalım mı? Sev olabilir miyiz? Sev olabilir miyiz yazacaksınız. Nasıl diyeyim? Sev olabilir miyiz? Sev olabilir miyiz yazacaksınız. Nasıl yazacaksınız? Şuradan zaten biliyorsunuzdur. Ne yazdı? Kesin kesin küfür etti de. Hadi. Zaten başka biri görürse hemen gelir. Bak şu yanında Buse'ymiş. <coughs> Şu bak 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 bak. Bak çakala bak istiyor. Olur diyorum. Yani sevis yazacaksınız. Şey yapacaksınız.
Bakın 2 dakikada sev. Bekle, bunun şeyini alayım. Ana satayım. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Lan basamıyorum. Alex, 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 Alex. Bu. İstek gönderdim. Cam bebe yazacaksınız. İşte 2 dakikada sev olacaksınız. Bu da bu çakalı geliyor, bize şey veriyor. Yapacaksınız böyle. Ve 2 dakikada 2 dakikacık sev olacaksınız. 2 dakika bakın. 2 dakika ya da 3-5 dakika. Ve kız bulmanız lazım. Hemen buradan çıkalım. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Bay bay. Kendinize de iyi bakın.